Anne giyindik. Tamam o zaman şimdi kahvaltımızı da yaptık. Şimdi benim yanımda oturun, tamam mı? Televizyona bakın. Tamam. Hadi gel. <laughs> Ding dong ding dong. Bakayım. Heh, gelmişler. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk hala. Hoş bulduk hala. Hoş bulduk. Küçük kızlar hadi. Gel bakalım seninle bir sohbet edelim. Hadi çocuğum, hadi Mert Bey, siz de oyun oynayın onlarla. Tamam. İpek. Efendim Mert. Niye hiç erkek yok? İşte ben de bilmiyorum. Biraz erkek olsaydı şey alırdı biraz. Ama neyse, kızlarla yapacağız. Merhaba. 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 Hı. Şey, senin adın neydi böyle erkek? Bir dakika ya. Sana ne söylemem? Mert, sen burada dur. Seninle biraz konuşmamız gerekiyor. Olur aslında. Gel şuraya. Sen neyin peşindesin? Sana ne? Aşık oldum işte. Benim kardeşime asla aşık olamaz hiç kimse. Aşık olan da tek benden olur. Sus ya. Sen sus be. Neyse. Ne oynasak acaba? Ee, şöyle alalım mı? Saklambaç. Aslında olur. Ee, takım var. Biz Mert'le olalım. Siz de onunla olun. Bu turda. Tamam. Siz ebesiniz. Siz şeysiniz. Siz sayacaksınız. Biz e, biz hemen bir yere saklanalım. Tamam. Yüz. Hadi gel. Tamam. Sen burada bekle.
Hayır, ben gideceğim. Beraber gidelim. Hayır. Neredesiniz? Neredesiniz? Burada da değiller. Burada da değiller. Burada da. Buldum sizi. Ebe ebe. Sobe. Bizi nasıl buldunuz? Bulduk işte. Tabii biz ikimiz sarılarak. Ne alakası var? Neyse. Ben şu oyuncağa bakayım bari. Tamam, bakabilirsin. Ha, neden atıyorsun? Size ağlama taklidimi yapayım da gör. Ne oldu, ne oldu? O elimden İpek oyuncağı alıp attı. Hayır, öyle bir şey yapmadım. Evet, öyle bir şey yapmadı. Haklısın değil mi Mert? Hayır. Haklıymış bak. İpek, sen ne yaptığını düşünüyorsun? Hop. Kızım, öyle davranamazsın. O zaman gidelim biz de. Tabii ki de gidin. Umursamadık zaten sizi de. İyi peki. Gidiyoruz. Çok da memnun olmadık. Hiçbir şey yapmamışsınız. Çünkü sizi umursamadığımız için. Git be. İyi misiniz? İyiyiz anne ama yalan söyledi. Tamam, biliyorum. Biraz oyun oynayın. Ben de bakayım. Arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanala, kanalımıza abone olmayı unutmayınız ve görüşürüz. Biraz kısa oldu ama neyse. Ve görüşürüz.